Evet, şimdi Profesör Doktor Sayın Nuri Azbar'ı dinleyeceğiz. Dünyayı kurtarmak için daha kaç COP lazım?
Güzel. Tamam. Evet.
<laughs> 28'e gitmeme kararı gibi bir yere doğru gidiyoruz şu an. Ne bekledi ve ne oldu? Biraz da sizden dinleyelim.
Evet, önce kaç COP lazım onu söyleyeyim. Kocaman bir sıfır. Bugüne kadar biliyorsunuz COP 27 adet yapıldı. Ve ben bunu bir futbol maçına benzettim. Hep konferanslarda da söyledim. COP 27 tane gol attı. Çevre hala sıfır. Bu son toplantıda belki direkten dönen bazı gol, yani gole yakın bazı şeyler oldu ama yine de gol olmadı maalesef. Şimdi benim bugün arkadaşlarımla Ege Üniversitesi'nden, bu benim herhalde iklim krizi ve yeşil mütabakatla alakalı katıldığım 30. toplantı bu sene sadece. Bugün neredesin diye sordular. LinkedIn'den de paylaştım. Dedim Çevre TV ile Boğaziçi Kampüsü'nde kopuyoruz dedim. Çok hoşlarına gitti. Tabii reklamın iyisi kötüsü olmaz. Bir salon dolusu insan, çok güzel bir kaliteli bir grup burada var ama tüm Türkiye Çevre TV vasıtasıyla bu konulara daha da hakim olsun istiyorum. Açıkçası COP'ların hiçbirine gitmedim. Gitmeyi de düşünmüyorum. Yani insanın bir medyum tarafı var herhalde. Yani sonucunu kestirebiliyorsunuz. Çok, bu sefer de yanılmadık. 22. kez söyledik açıkçası. Ve gerçekten de sonuçlara baktığımız zaman da yani son derece hayal kırıcı. Yine altı boş, içi boş, donanımlı olmayan iyi niyet söylemleri. Yani belki sonuç raporu yazıldığında karşımıza ansiklopedi kalınlığında bir şey çıkacak. Ama 27'dir ne yapıyorsunuz, neler yapıldı dediğimiz zaman ortada kocaman bir sıfır var. Şimdi dediler yani Birleşmiş Milletler delegasyonundan birisi tam gaz otoyolda cehenneme doğru gidiyoruz. Onu çok önce Cem Karaca söyledi zaten. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete dedi.
Gidiyoruz kıyamete, çok doğru.
Yani çok olumsuz konuşmak ben de istemiyorum ama maalesef gidişat iki dönemeç var önümüzde. Yani 2030 ve 2050. Şimdi 8 milyar insan bir trene bindi. Ve son derece yüklü, tam gaz gerçekten de gidiyor. 2030'daki döneme işte pedala %50 basamazsa 2050'de bir yere toslayacağız zaten. Bu bir gerçek. Ve bu yeni bir konu da değil. Şimdi 40 yıl öncesine baktığınız zaman gerçekten o sararmış, yani sunum yapma kabiliyetimiz olsaydı, o sararmış bilim insanlarının iklim kriziyle uğraşan iklim bilimcilerinin sararmış kağıtlardaki 40 yıl önce tamamen bugünü tarif eden, bakın hiç abartmıyorum, artı eksi bir yanılma payı da yok. Bugünkü şu an atmosferdeki 419 ppm'lik karbondioksit konsantrasyonu 40 yıl önce uyarmış ve başımıza geleceklerle ilgili destanvari bir sürü uyarılarda bulunmuş bilim insanları var. Maalesef tabii söz meclisten dışarı çok hassas olan yöneticilerimiz de var ama ağırlıklı olarak baktığımız zaman bilim insanları bugüne kadar hiçbir zaman kale alınmamış. Hala da alındığı söylenemez.
Bu bağlamda açıkçası şeye baktığımız zaman da hani COP28 olacak, 31 olacak, belki Türkiye'de olacak. İşte bireysel olarak üstümüze düşen görevleri biliyoruz. Ama maalesef biz de buraya bugün uçakla geldik. Yani alternatif var mıydı? Araç vardı. Onunla mazot veya benzin yakacaktık. Bisikletle gelecek halimiz yok.
Evet.
Ama güzel olurdu bir yani çevre profesörü olarak 10 günlük bir seyahatle buraya gelip güzel bir reklam yapabilirdik diye düşünüyorum.
Tabii.
Şimdi tabii Hollywood'daki yönetmenlerin veya senaryo yazarların bu işi bizden çok daha iyi çözdüğünü ben görüyorum. Şimdi bir sürü Hollywood senaryosu var. İşte 2002 yarından sonra Armageddon gibi. En güzeli de ben iki tane kızım var. Gerçi artık kocaman genç kız oldular. 20-26 yaşlarındalar. O film ilk çıktıklarında götürdüm. Ben sıkılırım diye animasyon filmi Wall-E. Reklama da girsin. <laughs> Seyretmediyseniz de seyredin. Çünkü o film çocuklar için yapılmamış. O film yetişkinler için yapılmış. Ve o filmde sonunu söylemeyeyim, heyecanı kaçmasın seyretmeyenler için de. Gerçekten dünyanın 2050'de başına gelecekler. Tarih vermiyor ama bizim için 2050 hedefi var. Gerçekten de o 40 yıl önce sararmış kağıttaki bilim insanlarının çizdiği yörünge 2050'yi gösteriyor. Yani 419'da izlemiştim. Şimdi iklim bilimiyle uğraşmayan arkadaşlarımız diyebilir, yani ne demek istiyorsun diyebilirler. Bu bilim insanlarının söylediği kritik rakam 450. Ve eksponansiyel olarak her sene 3 ppm olarak artıyor. 450 öyle bir gaz pedalının şeyi ki ondan sonra gaza frene bassanız da hani yüklü trenler biliyorsunuz bir bastığınız zaman 20 kilometre sonra durabiliyor. Öyle ayarlıyor kondüktör veya aracı kullanan kişi. Dünyanın başına gelecek de bu. İşte 1,5 derece, 3 derece, 5 derece havada uçuşacak. Kevin Costner'ın bir filmi vardı 1985'lerde. Şahane bir film. Defalarca seyrettik. Ve o senaryolar gerçekten Fukushima'yı yaşadık. Yarından sonra filmin 2012'nin birebir neredeyse tabii egzajere edilmiş haliydi. Wall-E de şahane bir animasyon filmi ve gerçekten de gezegenimizin başına gelecek olanları birebir anlatıyor.
Evet.
Bunları yaşamak istemiyorsak gerçekten bu COP'larda yapılsın yapılmasın demiyoruz. Yani bu farkındalık sıcak bir noktada mutlaka tutulsun ama artık söylemlerden, tartışmalardan, ahkam kesmelerden vazgeçmemiz gerekiyor. Artık icraat zamanıdır. Yani yöneticilerimizin masaya yumruğunu vurarak samimi kararlar alması gerekiyor. Bu anlamda COP gitmediğim halde, yani medyadan takip ettiğim kadarıyla, giden arkadaşlarımızın eleştirilerini takip ettiğim kadarıyla son derece samimiyetsiz, inandırıcı olmayan, bir sürü paranın gömüldüğü, karbon ayak izinin de dibine kadar gömüldüğü bir toplantı olarak karşımıza çıktı. Alternatif bir B planımız da yok. Yani gezegen olarak baktığımız zaman Elon Musk haricinde, Kimsenin bir planı yok. Elon Musk parası var, zekası var, bir şeyler yapıyor. Hatta ondan önce ismini unuttum, bir Amerikalı milyoner bir yatırımcı daha vardı. 20 milyon dolarlık bilet satışları da çıkarmıştı. Yani Wall-E filminin senaryosu birebir hayatta şu an. Yani zaten ufak ufak üsler kurmaya başladılar biliyorsunuz. Hani Mars'ta ne arıyorlar dediğiniz zaman aradığı bir şey var. Kesinlikle bu değerli metalleri arıyorlar. Çünkü lityum ve benzeri şeyler artık tükenme noktasına geldi. Ama başka bir şey de arıyorlar. Alternatif bir dünya gezegen de arıyorlar. Şimdi astronomların gözüyle baktığınız zaman çok enteresandır. Yani çok çevre mühendisi olmasam astronomi bilimiyle uğraşmak isterdim. İnanılmaz bilinen evrende, bildiğimiz evrende ki onlara göre başka binlerce evrende olabilir ama bildiğimiz evrende, en azından kanıtlayabildiğimiz evrende en az 2 trilyon galaksi var diyorlar. 2 trilyon, bakın gezegen demedim, galaksi. Her galakside en az 2 trilyon gezegen var. Dolayısıyla yani trilyonlarca olasılığın içerisinde sadece dünyanın olması imkansız. Ve bizim gibi uygarlıkların, belki bizden de daha gelişmiş uygarlıkların, ki Instagram'da görüyorsunuz UFO takip ediyorsanız, hani ne kadarı bunların düzmecedir, uydurmacadır ama çok da inandırıcı geliyor. Bizlerle beraber olduklarını da görüyoruz neredeyse. Belki onlar da hani biz sürekli 1940'lı yıllardan bu yana hep sinyaller gönderdi. NASA, şeyler, Japonya falan. Ve hiçbir cevap almadık. Bence bu sinyalleri alıyorlar. Alıyorlar ve dünyaya ne yaptığımızı görüyorlar. Ya bunlarla temasa geçersek başımıza daha <laughs> neler gelir diye bence uzaylılar bizden de kolay. Yani uzaylının önde gideni biziz. Ve virüs gibi, bir kemirgen gibi bu gezegeni kemiriyoruz maalesef. Dolayısıyla odağında yaşayanlar biziz. Bilmiyorum yani çocuklarımızın, torunlarımızın yüzüne bakacak durumda da değiliz. Yani bunu kirleten jenerasyonlar olarak, işte Güray Hocam da katılacaktır bana. Bunun maliyetini de bize çıkartmaya çalışanlar da var bu arada. Ben son söz olarak da şunu söylemek istiyorum. Karbon ayak izini tüm konferanslarında içi su dolu bir kovaya benzetmeye çalışıyorum daha rahat anlaşılsın diye. Kovanın dibini çıkartan ülkeler var. Biliyoruz bunu. İşte Çin'di, Hindistan'dı, Rusya'ydı. Rusya hala gelmedi. Yani belki bu COP27'deki en olumlu şey Çin'in orada bir boy göstermesiydi. Yani en azından bir ümit verdi. Ama kovanın dibini çıkaran ülkeler ki Türkiye'ye bakarsanız kovanın dibindeki, yanındaki bir toplu iğne deliği kadar. Hani günahımız yok demiyorum, yanlış anlaşılmasın ama dibiyle karşılaştırdığım zaman bu günah bize ait değil. Ve bu dibini çıkartanlar diyor da faturayı siz ödeyeceksiniz. Az buz bir fatura da değil. Avrupa Birliği 5 yıllığına 1,3 trilyon euroyu yeşil finans olarak bulmaya çalışıyor. Ve sınırda karbon vergilendirmesi de bizden alacak bunu. Türkiye'nin ödeyeceği TÜSİAD'ın hesapladığına göre 1,8 milyar euro her yıl. Bu o zaman 30 euroydu ETS'deki karbon fiyatı. Şu an 85 euro. Dolayısıyla Türkiye en az 8-9 milyar euroyu 30 yıl boyunca ödeyecek. 270-300 milyar eurodan bahsediyoruz. Yani böyle Cem Yılmaz'ın şeyi var diye biz deste deste onu atacağız.
Ki Türkiye'yi bir uçtan bir uca herhalde donatırız o parayla. Aklımızı başımıza devşirmezsek. Bu hani business as usual dedikleri şeyle gidersek bu maalesef öyle. Dolayısıyla ben şunu diyorum, o yeşil finansı ki gelişmekte olan ülkeler için ayrılması gereken rakamı da 2 trilyon dolar her yıl olarak hesaplamışlar. Türkiye'nin payına düşen de minimum 190 milyar dolar bizim yani kendimizi derdest etmemiz için. Şimdi bu paralar nereden bulunacak? Zararı veren karşı taraf, yani size bıçağı sokmuş, hastane masraflarını siz ödüyorsunuz. Bir tazminatı da yok bu işin.
Evet.
Bence bunun oturup konuşulması lazım. Yani bu kayıp hasar meselesi doğru. Ama iş işten geçtikten sonra pansuman mı yapılmalı yoksa o pansumana gelmeden önlemler mi alınmalı? Bunun da konuşulması gerekiyor. Ben şöyle bitirmek istiyorum. Elimizdeki tek gezegen bu. Alternatif de yok. Elon Musk haricinde hepimiz buradayız, bu gemideyiz. Beraber batacağız. Çocuk ve torunlarımızı düşünüyorsak bence aklımızı başımıza devşirip daha hızlı hareket etmemiz lazım. 2030, bazı belediyeler 2030 için Türkiye'de bu arada %100 net sıfır karbon. Bakın 2050 bile değil. Yani söylemler, taahhütler öyle havada uçuşuyor ki öyle rahat. Nasıl olsa diyor 3 yıl sonra ben görevde değilim mantığıyla.
Böyle mi düşünüyorsunuz? Çünkü bu hedefler bunları yayında da çok konuştuk, sizlerle de konuştuk.
Evet. Evet. Çok samimiyetle böyle düşünüyorum. Böyle düşünüyorum.
Yani 2050 hedefi çok uzak bir hedef ve bugün yönetimdeki insanlar bu vaatlerde bulunurken aslında bir rahatlık içindelerdi belki biraz.
Hı. Çok büyük rahatsız. Çünkü Hollywood filmi seyreder gibi hepimiz seyrediyoruz. Bunu kabul edelim. Mısırları önümüze aldık. Gezegenimizin başına gelecekleri seyrediyoruz ve dediğim gibi 2050'yi bile beklemeye haceti olmayan bazı yönetimler Türkiye'de 2030'da ben %100 net sıfır karbon olacağım dedi. Diyeceksiniz ki bunun ne zararı var? Niyetlenmek güzel bir şey ama yüz eskimesi yaratıyor.
Evet.
İnandırıcılık kalmıyor, güven kalmıyor. Ama ümit ediyorum bu yönetimler bizi mahcup ederler. Gideriz ilk önce biz ellerini sıkarız. Dolayısıyla biraz gaz pedalına ama cehenneme doğru giden değil, çözüme doğru giden gaz pedalına tersine yönde son gaz gitmemiz gerekiyor. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Hızlıca ve kısaca bir soru sormak istiyorum.
Sağ olun.
Şöyle ki aslında hani akademisyenler pek dinlenmiyor bu konuda ve hani biz zaten çözüm önerilerini sunuyoruz diyorsunuz.
Evet.
Ben şunu sormak istiyorum. COP27 bugün Birleşmiş Milletler'in bir organizasyonu ama ülkemizde de aslında çalıştaylar, şuralar gerçekleşiyor.
Evet.
Çok hızlıca ve çok kısaca ülkemizde sizce sizlerin sözü dinleniyor mu diye sormak istiyorum.
Şöyle mesela şu an TÜBİTAK'ın Enerji Bakanlığı üzerinden de dahil olduğu TÜBİTAK'ın ihtisas kurulları kuruldu. Çok hızlı bir şekilde bu bahsettiğimiz 7 sektör için, çimento, demir, çelik ve benzeri şeyler için akademisyenler ve sanayicilerin ilk defa böyle donanımlı bir ortamda bir araya geldiği bir ihtisas kurulu var. Orada da bu bahsettiğim 100-150 sayfalık her bir kurul için hazırlanan dokümanlar var. Yani Türk sanayicisi Ve Türk toplumu yeşil mütabakat için, ki yeşil mütabakat iklim krizi aslında eş zamanlı. Yeşil mütabakat bu arada biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin üzerinde çok sık durduğu ama aslında gerçekte yani %100 başarılı bile olsa Avrupa kıtasının %7'den daha fazla etkisinin olmayacağı bir hareket. Diyeceksiniz ki niye bu kadar çabalıyorlar? Çünkü çarpan etkisi yaratmaya çalışıyor. Yani benimle ihracat yapan herkes bu sınırdan geçerken benim kurallarıma uyacak diyor. Amerika bile, Çin bile bugün yeşil mütabakata nasıl uyacağımızı konuşuyor. Ama arkasında çevre şapkası yok, onu söyleyeyim. Yani çevre şapkası vitrinde ama mutfağında hep şey var, kar zarar analizleri var. Yani o sınırdan karbon vergilendirmesi geçerken benim ürünüme gelecek olan %20 ve üstü vergilendirme iyi vermek istemiyorum. Motivasyonun iyisi kötüsü olmaz. Yani bazı insanlar beyinden, kalpten, karından, cepten motive olur. Demek ki cepten motive olunan bir noktaya gelmişiz ki Avrupa Birliği bunu da çözmüş. Diyor ki bu böyle olacak. Bu noktada biz davet edildiğimiz sürece, yani gerek bakanlıklarca, gerek TÜBİTAK'ça, gerekse sanayide ben mesela bu 30 toplantının belki 20'sini sanayi odalarında yaptım. Hakikaten bu açıdan da ümit verici. Çağırıyorlar ya bir dinleyelim, ne diyorsunuz? Ama bir ağzınıza bir parmak bal çalıp gönderiliyorsunuz. Yani icraata gelindiğinde ki benim söylediğim şey bu toplantıdan çıktığımda benim için başarı göstergesi şudur diyorum. Siz sanayici olarak ölçemediğinizi yönetemezsiniz noktasından yola çıkarak Avrupa Birliği'nin ve iklim krizinin odağında yatan şey karbon salımı. Karbon salımı için sizin referans benchmarkınız nedir? Ölçtünüz mü? Ölçmediyseniz bugün hemen arayın teknik müdürlerinizi, başlayın. Çünkü 2023 çok yakın. 2023'te SKD monitoring seviyesi başlayacak. 2026'ya kadar. Ondan sonra da acı reçete kesilmeye başlanacak. Şimdi bu noktada diyoruz ki yaptınız mı? Yapacak mısınız? Bakarız. Yani dinlenmiyor değiliz. Dinleniyoruz. <laughs> Yani gönlümüz alınıyor <laughs> ama sonrasını samimiyette görmüyorum açıkçası.
Evet. Ama
Teşekkür ederim.
ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.